E Tv Türkiye'den herkese merhabalar. Aylardır konuşuyoruz. Emeklilikte yaşa takılanların yasası nasıl çıkacak, düzenleme nasıl yapacak, yaş formülü mü gelecek, prime mi takılacak EYT'liler? Bütün bunları tartışıyoruz, konuşuyoruz. AK Parti'den gelen açıklama bütün bu tartışmalara son noktayı koydu. Emeklilikte yaşa takılanların kapsamı artık belli oldu arkadaşlar. Bu süreçten sonra artık o formül mü, bu formül mü, şu formül mü konuşmayacağız. Bundan sonraki süreçte EYT'liler ne yapmalı, nasıl bir yol izlemeli, kimler emekli olacak, nasıl emekli olabilirsiniz, nasıl daha iyi maaş bağlanmak için ne şekilde bir yol izlemelisiniz? Bunları konuşacağız, tartışacağız. E Tv Türkiye'de hafta içi saat 16'daki canlı yayınlarımızda ve video ve haberlerimizle. Şimdi emeklilikte yaşa takılanların kapsamı belli oldu dedik. AK Parti'den Genel Başkan Yardımcısı Jülide Sarıeroğlu bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı. AK Parti'den gelen bugüne kadarki en net, en somut açıklamaydı aslında ve EYT'lilerin beklentilerini tam olarak karşılar nitelikteydi. Ne dedi Jülide Sarıeroğlu? Dedi ki düzenleme EYT'li 4,5 milyon emekçiyi kapsayacak dedi. Ben EYT'liyim diyen herkesi kapsayacak bir düzenlemeyle geleceğiz, bir yasayla geleceğiz dedi. EYT'liler derin bir nefes aldı, rahat bir nefes aldı. Bundan sonraki süreçte söylediğim gibi artık formül mormül tartışmıyoruz. 4,5 milyon EYT'yi kapsayacak şekilde, EYT'liyi kapsayacak şekilde yasanın çıkacağını ve düzenleneceğini biliyoruz. Süreç nasıl işleyecek? İşte Aralık ayını bekliyoruz biliyorsunuz ki Aralık ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek yasa oylanacak mecliste ve seçimin hemen öncesinde de meclisten çıkmış olacak. EYT'lilerin işte Şubat, Mart gibi de maaşları büyük bir ihtimalle bağlanmış olacak. Ama tabii akıllara da şu soru gelmiyor değil. Jülide Sarıeroğlu bu kadar net ve somut bir açıklama yapabiliyorken tüm EYT'lileri kapsayacak şekilde bir düzenleme yapacağız. 4,5 milyon emekçiyi kapsayacak bu düzenleme dediği için de demek ki çalışma tamamen sonlandı. Artık bir karara varıldı. Bu karar o zaman Ekim ayında, Kasım ayında meclise gelsin. Hatta Kasım ayında da kalmasın. Ekim ayında meclise gelsin. Neden gelmiyor soruları gündeme geliyor doğal olarak. Çünkü hazır bir çalışma, 4,5 milyon emekçiyi kapsayacak bir çalışma, bitmiş bir çalışmadır. Ekim ayında da gayet meclise gelebilir, oylanabilir ve meclisten çıkabilir aslında. Ama tabii ki her zaman konuştuğumuz gibi emeklilikte yaşa takılanlar AK Parti için bir seçim stratejisidir. Ve bu seçim stratejisi doğrultusunda da seçime çok yakın bir tarihte birkaç ay kala yasa çıkıp EYT'liler işte ilk maaşlarını aldıkları süreçte seçime gidilecektir diye bunu konuşuyoruz. Ekim ayında yasa gelsin diye mücadele veriyoruz, konuşuyoruz, baskı oluşturuyoruz, kamuoyu baskısı oluşturmaya çalışıyoruz ama Büyük bir ihtimalle Aralık ayından önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çalışma bitmiş olmasına rağmen gelmeyecek. Ama sevindirici bir gelişme, gerçekten de önemli ve sıcak bir gelişme. En azından emeklilikte yaşa takılanların sorununun artık geride hiçbir EYT'li mağdur kalmamak üzere ki Jülide Sarıerioğlu da bunu da söyledi. Hiçbir EYT'li kalmayacak şekilde bu yasanın çıkacağını biliyoruz. Staj ve çıraklık mağduriyeti var. Bununla ilgili de bir soru soruldu kendisine. Ancak bununla ilgili net bir cevap vermedi staj ve çıraklık mağduriyetiyle ilgili. Henüz bununla ilgili net bir çalışma olmadığını görüyoruz yaptığı açıklamadan. Tabii hep şunu söylüyoruz, yani EYT yasasıyla beraber tabii ki staj ve çıraklık mağduriyeti de gündeme getirilmeliydi. Bu mağduriyet de birlikte çözülmeliydi. Umuyoruz bununla ilgili çalışmalar da vardır, sürüyordur ve staj ve çıraklık mağduriyeti de bir an önce giderilir. Bundan sonraki süreçte neyi konuşacağız arkadaşlar? Aslında konuşacağımız konular çok daha fazla önem kazandı artık. 4,5 milyon EYT'liyi kapsayacak yasa düzenleme 4,5 milyon EYT'li sisteme yüklenecek ve ondan sonrasında ilk etapta 700 binle 1 milyon kişi hemen emekli olacak. Ancak tabii geride kalan EYT'li arkadaşlarımız birçoğu işte prim gününü tamamlamadığı için, 99 öncesi şartları yerine getirmediği için emekli olamayacaklar. Ancak tabii ki doğru bir planlamayla, doğru bir yön almayla onların da emeklilik şansı doğabilir. Bunu sakın unutmayın. Dediğim gibi bundan sonra kimler emekli olabilir, kimler olamaz? EYT yasası bu şekilde çıktığında emekli olma şansı olanlar planlamayla emekli olabilir mi? Nasıl daha fazla maaş alırsınız? Ne zaman emekli olabilirsiniz? Doğru yönlenmeniz çok önemli bu anlamda. Planlama yapmalısınız. Mutlaka ama mutlaka planlama yapmalısınız arkadaşlar. Bunu özellikle vurguluyorum çünkü altını çizerek vurgulamamın sebebi de şu. Hafta içi yaptığımız canlı yayınlarda hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki emeklilik planlamasının önemini çok net bir şekilde vurguluyoruz. Birçok arkadaşımız emeklilik süresi gelmiş, geçmiş, emekli olmamış, dilekçesini vermemiş, emekli olduğunun farkında değil. Doğru yolu izlerse emekli olduğunda çok daha yüksek maaşlar alacakken aslında daha düşük maaşlar bağlanmış, yanlış yön, yanlış yol izlemiş, emekli olacakken bu hakkını kaybetmiş birçok arkadaşımız var. O yüzden emeklilik planlaması yapmanız son derece önemli. Emeklilik planlaması yapmanız için de Türkiye'nin bu karışık çalışma ve sosyal güvenlik sistemi içerisinde bir sosyal güvenlik uzmanına başvurmanız son derece önemli. Bunu dediğim gibi altını çizerek vurguluyorum. Ekranda da görmüş olduğunuz telefon numarasından da emeklilik planlaması yapmak isterseniz eğer, emeklilik planlaması yapmanız gerektiğini düşünüyorsanız bu numaradan ulaşıp planlamanızı yapabilirsiniz. Önemli bir sürece giriyoruz. Bundan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Konuşulacak en önemli ve ilk gündem maddesi emeklilikte yaşa takılanlar. İşte AK Parti nasıl yapacağını, düzenlemeyi nasıl çıkaracağını açıkladı ama buna rağmen Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelsin diye hem muhalefet hem de emeklilikte yaşa takılanlar bu kamuoyu baskısını sürdürmeye devam edecekler belli ki. Elbette ki bu kamuoyu baskısını biz de sürdürmeye devam edeceğiz. Biraz önce de söylediğim gibi, çünkü bitmiş bir çalışma, nasıl çıkacağı, nasıl düzenleneceği artık belli olmuş bir çalışma. O halde neyi bekliyorsunuz? AK Parti neyi bekliyor? Beklemek için bir gerekçe ya da sebep yok. Evet, seçimi bekliyorlar ama emeklilikte yaşa takılanların Ekim'de yasayı meclise getirirlerse belki de hedefledikleri oy potansiyelinden çok daha fazlasını elde edebilirler. Çünkü artık EYT'lilerin gerçekten de beklemeye tahammülü kalmadı. Türkiye'nin gelmiş olduğu ekonomik şartlarda, ekonomik koşullarda işsiz olan EYT'liler hakikaten de çok zor günler, çok zor zamanlar yaşıyorlar. Bu işin bir an önce çözülmesi gerekiyor. Beklemeye gerek yok aslında. Hemen bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelip yasa çıkabilir ve EYT'liler de maaşlarını almaya başlayabilirler. Durum onu gösteriyor yapılan açıklamalardan. Hazır, her şey hazır. Sadece işte meclise gelip, komisyondan meclise gelip oylanması bekleniyor. Tabii Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunulacak bu düzenleme. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bakalım ne diyecek? 4,5 milyon EYT'linin sisteme girmesine, 1 milyonun hemen emekli olmasına. Bununla ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan üzerinde bir oynama yapar mı? Herhangi bir maddeye itirazı olur mu? Hep beraber süreci takip edip göreceğiz tabii ki. Ama sanmıyorum, dediğim gibi oy potansiyelidir emeklilikte yaşa takılanlar ve bu istedikleri, hedefledikleri oy içinde bütün hakları teslim ederek, 99 öncesi bütün hakları teslim ederek o oy potansiyeline ulaşabilirlerdi. İşte bunun açıklaması gelmiş oldu. Biz gelişmeleri takip ediyoruz. Sizlerle beraber burada yorumlamaya da devam edeceğiz. Gelişmeleri sizlere aktarmaya da devam edeceğiz. Hafta içi her gün saat 16'da canlı yayınlarımızla sizlerle birlikte olacağız. ETV Türkiye'ye abone olmayı unutmayın lütfen. Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın.